Merhabalar, ben Pelin Yurdakul, öğretmenim. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi 2. Bölge 27. dönem milletvekili adayıyım. Kanal İstanbul, ya Kanal ya İstanbul şiarıyla çıktığımız bu yolda kanalın bir cinayet olduğunu, bu cinayetin doğaya, canlıya, canlı derken hem insanlarımıza hem de minik dostlarımıza, minik yoldaşlarımıza, bizde hayatı paylaşanlara zarar vereceğini biliyoruz. Biz Kanal İstanbul'a sırf muhalefet partisi olduğumuz için hayır demiyoruz. Biz Kanal İstanbul'a zor, mücadeleyle kazandığımız bir süreçten çıktığımız bu İstanbul'a iki kere seçimini yeniletmiş ve milleti zor duruma düşürmüş bir İstanbul'dan bahsediyorsak biz İstanbul'u çok seviyoruz. Biz Kanal İstanbul'u istemiyoruz. Çünkü biz en ufak canlıya bile zarar gelmemesini isteyen bir toplumuz. Biz haritamızın ortasından bir su kanalının geçmesini istemiyoruz. Özellikle dikkat ettiğimiz bir şey var. Gemilere herhangi bir zarar, mesela gemi kanaldan geçiyor. Bu gemiye herhangi bir şey olsa herhangi bir müdahale yapılamayacak. Çünkü gemi yan yansa bile kaldırmak için yardımcı ekipler oraya gidemeyecek. Bence bu Kanal İstanbul bazı öngörülü olan Arap dostlarımızın yatırım amaçlı yapmış oldukları işte arsalar, paylar, rezidanslar vesaire, şöhret, gezmek, alışveriş, ülkemize nasıl değerlendirmeye geliyorlarsa bu şekilde burada yatırım yapma amaçlı bir İstanbul projesi olduğunu düşünüyoruz. Biz Ekrem Başkanımızın da dediği gibi ya Kanal ya İstanbul şiarında biz İstanbul diyoruz. Doğamıza zarar vermelerine izin vermeyeceğiz. Biz İstanbul'u, İstanbul'da nefes alan tüm canları korumaya and içtik. Bu yolda da devam edeceğiz.